Merhaba kitap sever dostlar. Şimdi Mayıs ayında okuduğum kitaplarla sizlerle birlikteyim. Şimdi önce aslında ben bu tabii daha önce okumamız lazım çocuk klasiklerinden ama Denizler Altında 20 Bin Fersah, Jules Verne'in. Ya kitap klasik tabii ki okunması lazım, onu söyleyeyim ama şöyle bir şey var. Yani ne sonuç çıkarabildim, ne bir amaç çıkarabildim, ne bir ana fikir çıkarabildim. Okurken de sıkıldım açıkçası. O yüzden böyle araya kitaplar koydum farklı farklı. Farklı şeyler okudum. Ya sıkıldım, onu söyleyeyim. Ha, klasik okunması lazım mı? Okunması lazım. Ama sıkıcı mıydı? Bence sıkıcıydı. Ha, çocuk kitabı olduğu için falan diyebilirsiniz ama ben normalde çocuk kitabı okuyan birisiyim. Hani onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ya, kitap çok hitap etmedi. Hani o yüzden şey, denizde geçen tamam. İşte denizaltı yokken ondan bahsetmiş. İşte bilim kurgudur, hayaldir. Kesinlikle önemli bir kitap. Ona bir lafım yok yani. Jules Verne'in yazdığı bir kitaba bir şey diyebilecek kapasitede değilim tabii ki ama ben hani öznel olarak sevmedim. Ha, kitap tabii ki güzel mi? Ayrı ama böyle akıcı gelmedi, okuyamadım. Belki okuduğum türlerden ötürüdür. Ama işte okuduğum kitaplardan birisi buydu. Daha sonra Hamza Yardımcıoğlu'nun Köleler ve Efendiler kitabı. Ha, kesinlikle tavsiye ediyorum kitabı. Ha, şunu söyleyeyim, kitapta böyle çok büyük bilgi var mı? Şeyi söyleyeyim, ha, böyle aşırı bir bilgi yok. Böyle kısa kısa insanları sıkmadan ve uyandırmaya çalışıyor. Zaten yazarın amacı o. Hani YouTube'da falan da izliyorsanız her yazarı, ki ben izliyorum videolarını. Baktığınız zaman kesinlikle böyle hani insanlara komplo teorisi değil yani. Hani komplo teorileri falan diyorlar. Kesinlikle böyle araştırıyor. Zaten her şey yani böyle duyduğu şeyle harekete geçen bir yazar değil kendisi. Bu kitabında da işte hani köleler ve efendiler, hani kimler efendi, kimler köle, hani biz hangi gruba giriyoruz, işte uyanmamızı istiyor yani bu, burada amaçladığı o. Örneklerle birlikte hani tarihte neler yaşanmış, insanlar neler yapmış, hani geçmiş üstünden de dersler verilen güzel bir kitap, kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten size Mayıs ayında söylemiştim, bu Haziran ayı okuduğum kitaplar, bu alışık olmadığı için sürekli ters mi tutuyorum, düz mü tutuyorum diye ona baktım. Bu mangayı okuyorum, bayağı da okudum bu ay ama hala alışamadım. Tersten başlıyor bu kitap. Hani önü burası, şu şekilde açıp okuyorsunuz. Ben geçen ayki videoda da şöyle göstereyim, siyah beyaz demişim <laughs> ama kendime göstermişim. O yüzden şöyle yapayım. İşte böyle renksiz bir şey. Ha, manga böyle baktım, manga önerileri falan diye. Herkes hep aynı mangalar önermiş. Açıkçası daha çok değişik bir manga bulursam okuyup size anlatıp tavsiyesini veririm. Ama şu anda beğendiğim iki tane manga var. O yüzden düzenli olarak onları okuyorum. İşte bir tanesi bunlardan Kuroko no Basket. Kuroko'nun basketbolu diye çevirmişler Türkçe'ye. İşte Mucize Nesil. Geçen ayda bahsetmiştim. Ya basketbolu seviyorsanız kesinlikle, veya sporla ilgili bir manga seviyorsanız, basketbolu seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum.
Daha sonra da bu ben geçen ay işte kitap sepetinden alıyorum ben kitapları. İnternetten zaten 3 kez alışveriş yaptım. Ve ilk başta bu yoktu fazla açıkçası kitap sepetinde. Hani şeyde baskısı yok yazıyordu ama gelmiş. Sağ olsun getirmişler, böyle okuyacağım diye işaretlemiştim zaten. 3 ve 9 almıştım. Onlar da zaten şuraya şöyle yapayım. Daha önceki aylarda işte 9 ve 3. baskılarını almıştım. Şöyle göstereyim. Bu ayda işte One Punch Man yani Saitama'nın birincisi, ikincisi burada Genos var. Bu Genk miydi neydi işte? Dördüncüsü, ters mi tutuyorum ya bakın. Beşincisi, altıncısı, <laughs> bu çok komik bir karakter zaten. 8, Kral, adı güzel böyle tipi falan da sert ama işte her zamanki gibi göründüğü gibi olmayabiliyor karakterler. İşte 10, 11, 7. yoktu kitap sepetinde ama galiba gelmiş. İşte bu ayki alışverişte onları da alacağım. Bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Şimdi One Punch Man'den bahsetmek istiyorum. Şöyle tutayım. Ya One Punch Man'e ayrı bir şey çekeceğim zaten de. Burada işte gönüllü olarak amatör bir şekilde kahramanlık yapan işsiz birisi. Bayağı bir idman yapıyor. Hatta YouTube'da bununla ilgili böyle idman yapanlar da var. Saitama'nın idmanını, One Punch Man idmanını yapanlar diye. Oradan da merak edenler bakabilir. Ya gerçekten beğendim ben. Hani Kuroko no Basket'te basketbolu sevdiğim için hoşuma gidiyor. Mesela spor mangaları var başka türlü ama mesela voleybol mangası falan var. Çok hoşuma gitmediği için onu almıyorum. Kuroko beğeniyorum açıkçası. Baskette sevdiğim için dediğim gibi. Ama Saitama çok farklı. Hani bir sürü manga var piyasada. İstediğinizi tercih edebilirsiniz ama Saitama'yı bence kesinlikle edinmelisiniz. Yani en azından bir tane böyle bakın, tabii ben dedim diye değil ama hani böyle manga, çizgi roman tarzı şeyler seviyorsanız bence bulundurmanız gereken bir eser diyeyim artık. Şimdi bu videoda bahsedeceğim kitaplar bu kadardı. Kitaplar, mangalar. Ama dediğim gibi Saitama'ya özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü içeriğinden bahsetmek istiyorum. Hani çok farklı bir özelliği var Saitama'nın açıkçası diğerlerinden. Hani bir sürü çizgi roman var, manga var ama çok değişik bir karakter. Özellikle böyle notlar alacağım. Hani böyle incelemek istiyorum karakteri. Size de bundan bahsedeceğim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.